Oylat Çarşısı'nın içerisindeyiz. Ta Bizans döneminden günümüze kadar gelen bir yer. Karadiken balı, kestane balı, komar balı, çakşır balı gibi birçok ürünler var ve doğal. Şeker, tansiyon için, kansızlık için, kilo verdirecek. Ne ararsanız var. Kekik, zencefil, zerdeçal. Bu kahvaltılarda kullanılan on sekiz çeşit farklı burada bir baharat varmış. Osmanlı çayı, şeker, kolesterol, tansiyon, kansızlık buraya ait. Müessesenin kendi özel formülü bu. Çakşır balı var abi. Bu ne?
Çakşır balı, e, kestane balı, orman balı var. O da deli balla karışıktır kestaneyle.
Hmm, bu nedir?
Kolajen, nar içerisinde genelde.
Kolajen. Güzel kirazı.
Evet, bunun bu biraz şerbetli oluyor ama şu kurusu çok iyi. Karaciğer yağlanmasına çok iyi geliyor.
Karaciğer yağlanması.
İdrar yollarına iyi geliyor. Aç karnına iki üç tane üzerine bir...
İdrar yağlanması. Bu özel.
Ee, en büyük özelliği onun tokluk hissi vermesi.
Tokluk hissi.
Tabii tabii yağ yakıyor. Bağırsakların rahat çalışımını sağlıyor.
Hibiskus çayı.
Hambal olaraktan geçer donan bal.
Ham olarak geçiyor.
Evet, hambaldır. Çörek otu balı var onların içerisinde. Tütsü balı var.
Heran Haber Gezi dostları, Bursa İnegöl Oylat kaplıcalarındayız. Oylat deyince sağlık turizmi, kaplıca turizmi, doğa turizmi, bütün ekoturizme kadar her şeyiyle hepsinin bir arada bulunabileceğiz nadir bir destinasyon. Arkada görüyorsunuz Oylat Çarşısı, köylülerin kendi ürettikleri tamamen katkısız sağlıklı ürünleri tanıtmak istiyorum. Gelmişken mutlaka hemen Oylat'ın girişinde kamera hatta göstersin. Oylat termal yerleşkesi burada. Sadece oteller olan yer, yani imara açık bir yer değil. Ta Bizans döneminden günümüze kadar gelen bir yer. Şimdi beraber geziler yokmuş. Neler alabilirsiniz beraber görelim. Oylat Çarşısı'nın içerisindeyiz. Bakın sağlı sollu burada hem restoranlar, kafeler, hediyelik eşyalar alabileceğiniz ve doğal ürünleri bulabileceğiniz birçok işletme var. Geldiğinizde mutlaka buradan alışveriş yapın derim. Burası Oylat Çarşı'nın ilk girişindeki Oylat Orman Şifa ve Bal Evi. Yani organik ürünleri alabileceğiniz, bakın e, karadiken balı, kestane balı, komar balı, çakşır balı gibi birçok ürünler var ve doğal. Yan tarafa bakalım. Burası daha çok yöresel ürünler olarak işte çaylar, erik, zeytin, peynir, hububat çeşitleri, Bakın şeker, tansiyon için, kansızlık için, kilo verdirecek, yani pul biber, yani ne ararsanız var. Kekik, zencefil, zerdeçal, yani incir reçeli, yağlar, sirkeler. Yani tam bir şifa hane gibi. Eskiden biliyorsunuz eczanelerde bu tür baharat, efendim özel yağlar, tıbbi yağlar, tıbbi bitkiler kullanılırmış. Yöresel baharatlar, bunun kahvaltılarda kullanılan on sekiz çeşit farklı burada bir baharat varmış. Bakın incir eriği, idrar yolu, kabızlık, hazımsızlık, Osmanlı çayı, şeker, kolesterol, tansiyon, kansızlık buraya ait. Yani bu e, müessesenin kendi özel e, formülü bu. Yan tarafta da yağ yakıcı, metabolizma hızlandırıcı özel bir karışım var. Şimdi bakalım içeride neler var. Nurhan ablamıza bir soralım. Buranın işletmecisi tam otuz beş yıllık bir müessese değil mi?
Evet abi.
Nurhan ablamızla beraberiz. Buradaki e, gezdim baktım çok farklı hiç görmediğim ballar var.
Ve kestane balı bizim bu bölgenin balı. Ee, orada karakovan balımız var. Kestane, ıhlamur, akasya karışık. O da bizim bölgemize ait. Komar balı farklı bir bölgeden getiriyoruz. Bu e, Zonguldak tarafından geliyor yani Karadeniz tarafından.
Neymiş bu?
Bir kaşıktan fazla yerseniz tutan bir bal.
Çiçek mi? Hmm.
Fazlası çarpıyor biraz. Deli bal dedikleri baldan.
Dedikleri bu.
Aynen.
Daha çok neye faydası var?
Ee, daha çok neye faydası var? Astımı, bronşite, öksürüğe, nefes açıcı özelliği var.
Hmm.
Yani yüksek tansiyona iyi geliyor. Biz genelde onu e, bu şekilde verme taraftarı değiliz. İçine propolis, polen, arı sütü, arı ekmeği koyup o şekilde veriyoruz. O şekilde olursa insanlar macun şeklinde tüketiyorlar genelde.
Çakşır balı var galiba. Bu ne?
Çakşır balı, e, o da özel bir baldır. O da enerji verir.
Hmm.
O da farklı bir bölgeden gelen baldır. Kestane balımız kendi yöremize ait. Acı kestane balı, orman balı var. O da deli balla karışıktır. Kestaneyle şey karışık yani e, deli bal karışımı, o da şifalı bir baldır.
Hmm.
Genelde ilaç yapıyoruz ballarla yani hani bu şekilde ilaç olaraktan veriyoruz.
İşte evet.
Bu endemik ballar bunlar.
Hmm.
Karakovan peteğimiz var.
Eko var.
Karakovan tekrar peteklerimiz var o şekilde. Kovan şeylerin, kütüklerin içerisinde. Onlar da çok güzel.
Zaten Oylat e, dağlık ve ağaçlık bir orman bölge
Hı hı, evet. Bitki örtüsü çok fazla.
olması.
Yani ballarımız da özel bal. Yani her verdiğimiz balımız özel baldır bizim için.
Hepsi doğal.
Hepsi doğal. Yani şeker hastalarına dair verdiğimiz ballarımız var.
Hmm, o şekilde
Yani istedikleri zaman kargoyla da çalışıyoruz. Kargoyla anlaşmamız var ama genelde biz burada sattığımızdan daha fazla kargoyla çalışıyoruz.
çok güzel. Çok güzel.
Cevizimiz var kendimize ait.
Kendinize ait cevizimiz var.
Aynen. Tarhana yapıyoruz, erişte yapıyoruz.
Hı.
Baharat karışımlarını kendimiz hazırlıyoruz.
Orada anlatalım. Buradakilerde başka neler var? Mesela Kızılcık özü görüyorum, marmelatlar değil mi? Onlar nedir?
Evet, evet.
Karadut falan gene bölgesi, bölgeniz mi?
Karadut özü, evet, bölgenin, onu da sulandırıp meyve suyu şeklinde içmek için onlarda. Ya da yoğurda karıştırıp böyle meyveli yoğurt şeklinde veriyoruz. Onlar da çok güzeldir. Birebir çalıştığımız bir abimiz var. Onları kendimiz yapmıyoruz, yaptırıyoruz onları.
Zaten sattığımız bütün ürünlerin hepsini bildiğiniz ama en azından geldiğiniz çok önemli.
Tabii tabii kendi yapma gibi bir şeyimiz yok ama biliyoruz. Yani bildiğimiz bir yerden alıyoruz. Aynen öyle.
Bu nedir?
Kolajen, nar içerisinde.
Kolajen.
Elinize yüzünüze sürün, yumuşacık yapar. Cildi canlandırıcı özelliği var. Kaz ayaklarına iyi gelir. Cildi besler. Mükemmel bir ürün.
Ay şeyden.
En çok sattığımız ürünlerden birisi.
Bu muydu?
Evet, size verdiğim buydu.
Hı
Kokusu da çok güzeldir.
hı. Onarıcı besleyici serum. Evet.
Aynen.
Yani şu anda son zamanlarda bu tür kozmetik ürünler çok fazla gidiyor ama maalesef kimyasal oranları daha çok Gü- güvenemiyorsunuz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Çok yüksekte iyi bir markalar var. Bayağı pahalı oluyor.
Hı hı. Ben kendim de kullanıyorum.
Çok güzel.
Gönül rahatlığıyla da tavsiye ediyorum.
Farklı yüz.
Evet, hem saçınıza hem yüzünüze lifli sabunlarımız. Kabak liflidir, doğal, pirinçli.
Kabak lifli.
Kabak lifli pirinçli bu.
Hmm, bakın bu da hmm,
Ee, eşek sütlümüz var. Eşek sütlü ballı. Sonra keçi sütlüsü var bunların. Bir de şöyle e, doğal deniz süngerli kolajenli sabunlarımız var.
hepsinin farklı farklı. Evet. Hmm, baktığımızın bu da çok çok güzel.
Biraz önceki baktığınız serumun sabunu bu da. Biz genelde sabunla beraber veriyoruz.
Bunu çıkartamam.
Sabunla temizleyip bununla da güzel bir uygulama yapıyorsunuz yani.
Evet. Tamam mı? Şimdi diğer taraftaki ürünlerimize bakalım.
Yer kirazı diyoruz biz genelde.
Yer kirazı.
Evet, bunun bu biraz şerbetli oluyor ama şu kurusu çok iyi. Karaciğer yağlanmasına çok iyi geliyor.
Karaciğer yağlanması mı?
İdrar yollarına iyi geliyor. Aç karnına iki üç tane üzerine bir bardak su içmeniz yeterli oluyor.
Yağ yağlanması.
Yaban mersinimiz var. Yaban mersini çok güzel.
Kan şekerini düzenliyormuş.
Evet.
Diyabet,
Ekşi erik var şeker hastaları için.
ekşi erik, şeker hastalıklar için.
Evet, o da güzeldir. Bir de kendi hazırladığımız Osmanlı çayımız var.
Osmanlı çayımız.
Bunu hem ikram ediyoruz müşterilerimize.
Hmm. Şekeri, kolesterol, tansiyon, kansızlık.
Evet evet, hem C vitamini.
Sizin yöresine ait bu cevizler.
Kendimize ait cevizler. Kendi bahçemizde.
Çok güzel. Harika görünüyor. Hatta bir tadalım.
Aynen. İnce kabukludur. Bu da çok güzeldir.
Zayıflama çayı.
Evet. Ödem atar, yağ yakar, bağırsakların rahat çalışımını sağlar. Onun da karışımını kendim hazırlıyorum.
Hangisi?
Şu.
Şuradaki. Bu özel.
Ee, en büyük özelliği onun tokluk hissi vermesi.
Tokluk hissi.
Tabii tabii. Yağ yakıyor. Bağırsakların rahat çalışımını sağlıyor.
Hibiskus çayımız o zaten kışın olmazsa olmazı.
Evet. Aynen. İğdemiz var. Zencefil taze bu senenin zencefili kuru olaraktan.
Hı hı.
Papatya buraya ait. Bir de şu karışımı kendimiz yapıyoruz. Papatya var, gül kurusu var, limonlu melisa var. Yasemen var içerisinde. Yani bu uyutuyor, rahatlatıyor.
Gaz problemi.
Sakinleştirici özelliği var. Evet, akşamları bir fincan içmeniz yeterli.
Akşamları bir fincan. Evet.
Limonlu melisamız var. Özel kış çayımız var. Ekinezyalı.
Ekinezyalı kış çayı var.
Kuşburnu, ekinezya, ıhlamur karışık olaraktan içerisinde.
Hı hı.
Genelde öksürük için. Bizim buranın balı, ham bal olaraktan geçer donan bal.
Ham olarak geçiyor.
Evet, ham baldır. Çörek otu balı var onların içerisinde. Tütsü balı var.
Kestane balı var gene aynı şekilde.
Yöresel olarak bütün ürünleri bulabileceğiniz çok fazla da çeşitin olduğu bir yer.
Evet.
Nurhan ablamız da gerçekten yılların esnafı, otuz beş seneden beri burada.
Teşekkür ederim.
E, güler yüzüyle gerçekten güvenebileceğiniz, yani orijinal, sağlıklı ürünlerin en çok biliyorsunuz gıdada tahriş var. O nedenle çok önemli doğru kişilerden e, ürün almak. Hem kendi ürünleri hem de aldığı ürünlerine kefilsin, tanıyorsun, biliyorsun.
Tabii ki, tabii ki güveniyoruz.
Gönül rahatlıklığıyla alabilirsiniz.
Senelerdir.
Kargo da yaptırıyorsunuz istediğiniz zaman. Oylat'a gelin. Nurhan ablamıza da uğrayın. Zaten her zaman çayı hazır, Osmanlı çayı.
Evet.
Kendilerine ait.
Hı hı.
İçine de bal katıyorlar. Harika gerçekten. Mükemmel bir çay. Ben e, her gidip geldiğimde kendisini ziyaret ediyorum. Siz de istifade edersiniz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza, gönlünüze sağlık.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, bizi takip etmeye devam edin.